Yani dashboard main'i açtım. Ana sayfanın e, template ile karşılaşıyorum. Sesim geliyor mu arkadaşlar?
Evet hocam, geliyor.
Tamam.
Ekranınız gözükmüyor şu an ama sesiniz geliyor.
Ee, ekran bende paylaşıldı gözüküyor. Tekrar bir bağlanayım.
Ha, tamam.
Şu an geliyor mu? Görüntü var mı?
Ben de şu an bir dakika. Yok, ben bende gözükmüyor. Bende hiçbir şey gözükmüyor şu an. Yani ha, gelmedi, evet.
Ben Chrome'la bir deniyorum. Ee, hala gelmediyse şey yapabilirsin. Bir tarayıcıyı yenileyebilirsin. Ben bir Chrome'la tekrar deneyeceğim. Şu an görüntü geliyor mu?
Evet hocam, şimdi geldi.
Tamam. Ee, şu kısımla alakalı sorumuz var mı arkadaşlar? Yani ne yaptım? Ee, main controller'ının template'ine ait tasarımı dashboard'da gördüm. Yani bunun olmaması gerekiyor, değil mi? Dashboard'un yönetim panelinin template'i farklı olmalı.
Evet, onun sadece admin özel olması lazım da.
Evet, e, admin'e özel e, template kullanabilmek için e, internette bir tane kod bulmuştuk. Bu kodu düzenleyeceğiz. E, arada bilgisayarım kapanınca e, aynı sayfaya girdim, kodları kopyaladım tekrar. E, şimdi bu kodları e, ekledikten sonra düzelecek arkadaşlar. Yani şöyle olmayacak. Tamam, burası doğru çalışıyor ama giriş yaptıktan sonra bu template'i görmemem lazım. Admin template'ini görmem gerekiyor. Bunu değiştirebilmek için controller'a özgü bir layout göstereceğiz. Ee, şöyle ki ve zaten görmüştünüz, burada main yazıyor. Main C S H T M L dosyası üretmiştim. Ee, bundan dolayı bu şekilde getiriyordum. Şimdi Tekrar e, çözüm gezginine geldim arkadaşlar. Burada View Start diye bir dosyamız vardı. Bu View Start dosyasına gidip şöyle bir kod ekledim. Bunlar C Sharp kodu direkt. E, ben diyorum ki alt tire admin layout ya da dashboard layout diye. Dashboard layout olsun. Diyorum ki eğer equals controller controller neye eşit olursa e, dashboard'a eşit değilse controller'ım, bulunduğum controller'ım dashboard'a eşit değilse bunu göster. Yani bu tasarımı göster. Bunu göster. Ama dashboard'a eşitse benim farklı bir tasarım var. Bunu göster demek istiyorum. Yani şu. Eğer controller'a eşitsem bu template'i göstersin. Bunu da sağlayabilmek için dashboard layout C S H T M L e, diye bir dosya üreteceğim. E, şu layout C S H T M L'i aynısından bir tane daha üreteceğim arkadaşlar. Burada bir router e, router yapısı vardı. Pardon, render body e, yapısı vardı. Bunu kopyalıyorum. E, C S H T M L dosyasında olması gerekiyor. Şimdi şu shared altına yeni bir e, C S H T M L dosyası daha üretiyorum. Yeni öğe diyorum. Evet, C S H T M L e, ismine ne demiştik? Alt tire dashboard layout nokta C S H T M L. Burayı komple siliyorum şu an. Sadece render body yazdım. Şimdi render body neydi? E, dashboard control'un içerisindeki main metodundan gelen yazıyı göster demekti. Yani şöyle yapıyorum. Buraya üst yazıyorum. Buraya alt yazıyorum. Yazıyı nerede getirecek? Render body. İçerik kısmı burası. Render body bana main C S H T M L'in içeriğine getirecek. Yani ne olacak? Sayfayı gördüğüm zaman üst yazacak. Sonra main yazacak. Sonrasında alt yazacak. Yani buradaki render body main C S H T M L'in içeriğini include edebilmek için kullanılıyordu. Bakalım View Start'ımız doğru çalışıyor mu arkadaşlar şu an? Projemi yeniden başlattım.
Evet, giriş yapalım. Evet. Üst, main, alt. Ben burada main değil de farklı controller açmış olsaydım o controller'daki e, metodun ismi, yani aynı dashboard controller'ın metot ismini değiştirmiş olsaydım o metodu yazdıracaktım örneğin. Tamam, ben buranın çalıştığını görebildim. Yani ben ne yapacağım? Buraya üst alt yazdırmayacağım da dashboard layout'una. Oraya şuradaki tasarımı getirteceğim arkadaşlar. Buradaki tasarımı getirteceğim. Sadece sayfam değişince, metodum değişince karşılaşacağım sayfa da değişecek. Bu şekilde getireceğim. Burada bir problem var mı? Anlamadığımız nokta var mı?
Yok hocam, sorun yok. Can abi de anladıysa.
Sorun yok hocam.
Controller'a göre tasarım getiriyorum. Controller değişirse tasarım da değişiyor. Yani main controller'ın ayrı bir template var. Dashboard controller'ımın farklı bir template var. Bunu nereden sağladım? Şuradan sağladım. View start C S H T M L. Nokta C S, C S H T M L dosyalarının içerisine C Sharp kodu yazabiliyorduk. Buraya layout'ı göster. Şu layout'ı yönlendir. Eğer controller'ın ismi dashboard değilse bunu göster. Controller'ın ismi dashboard'a eşitse bunu göster demiş oldum. Şimdi burada şunu yapacağım arkadaşlar. Dashboard e, layout C S H T M L dosyasında biz template'i indirmiştik değil mi? Template'i hatta projemiz içerisinde tanımlamıştık. Şöyle klasörü dosyayı gezgini aç diyorum. Buraya asset klasörünün içerisinde şöyle dashboard diye bir e, klasör açıp buraya taşımıştık. Şimdi şunu yapacağım. Admin L T bunun içerisine giriyorum. Doc, e, dokümanlar, bu template'in nasıl kullanılabildiği ile alakalı. E, bunun haricinde bir de pages diye bir şey var. Pages'ta benim kullanmam gereken bütün sayfaları tanımladığım alan arkadaşlar. Şimdi bu pages'ı geçici olarak bir kopyalıyorum. Bu e, pages'ı sonrasında ne yapacağım? Dashboard'un içerisine yapıştıracağım.
Evet, ekledim. Pages'ı açıyorum arkadaşlar. Şöyle Examples'tan. Ee, burada bütün sayfa tasarımlarını görebilirsiniz. Yani mesela login için bir e, tasarım yapmışlar. Yani her şeyi bulabilirsiniz. Full template bu. Mesela dört yüz dört sayfası için bir tasarım hazırlamışlar. Böyle geliyor karşınıza. Bunun haricinde e, boş bir sayfa görmek istiyorsanız blank. Blank H T M L'de bu şekilde. Bu arada bunun template'i e, bizim tasarımı görmedi mi böyle geldi? Aslında görüyor. Demek ki iki farklı template var ki. Evet, neredeymiş? Assets Dashboard Index iki. Index iki. Hmm, oradaki görüntüyle bu aynı gelmedi bu arada. Niye gelmedi? Bunda admin L T, bunda admin L T üç yazıyor. Dizinle alakalı. Yani bu hepsi aynı dizinde değil. Bu nedenle bu şekilde getirdi. Yani bunu normalde şöyle mi istiyor acaba? Buraya eklediklerimizi gidip buraya atsam bu sefer tasarım çakışır. Bunu istemiyorum. Ya da dashboard'u ayrı tutacağız. Buraya direkt dashboard diye e, tanımlayacağız. Burada yapacağız o işlemi. Şimdi orijinal template'e baktığımız zaman index H T M L diye bir dosya var. Index, bunun tasarımı değişik ya. Açtığımızda bu böyle değildi ki. Yok, apayrı bir template gibi geldi bu. Bunu tekrar ben bir çıkarayım arkadaşlar. Şu, e, zip'ten bir çıkaralım. Çünkü dashboard'u e, bu şekilde görmemek gerekiyor. Bizim tasarımımız bu değil. Bunu bir tekrar e, tanımlayalım. Zip'i bir açalım.
Allah Allah. Template'i indirdiğimizde böyle miydi? Bu arada bu admin, e, temp, admin L T üç. Buradaki iki miydi ki? Buradaki tasarımla bu biraz farklı. Biraz değil, bayağı farklı. Renkleriyle mi alakalı ki? Allah. Ya template böyleydi. İndirdiğimizde fark etmedik. Ya ben normalde template'i şöyle biliyorum arkadaşlar. Ee, template bu. Admin L T dediğimiz zaman böyle geliyor. Bu gerçi ikiymiş. Bu tamam. Biz üç sürümünü indirmişiz sanırım. Ee, bunun sürümlerini görebiliyor muyum? Şöyle release'e tıkladığım zaman admin e, L T'nin iki sürümü var mı burada? Gerçi her zaman güncelini kullanmak daha iyi. Bu template'i kullanalım mı? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Yani e, tek fark ne? E, navbar değişiyor. Yani şu sol taraftaki kısım değişiyor. Ne diyorsunuz? Tamam, ben şöyle yapıyorum. Build Pages, Plugins, Disk klasörlerimi kopyaladım. İndeksimi de kopyaladım. Şöyle yapacağım. Bunları projemin içerisine gelip e, klasörümü açtım. Assets'in içerisinde dashboard klasörü oluşturuyorum arkadaşlar. Dashboard içerisine yapıştırdım. Şurada bir dashboard klasörüm vardı. Onu da siliyorum. Asset'in altında kalsınlar.
Evet, template'im geldi. E, dashboard klasörümün altında, asset dashboard'un altında e, H T M L sayfalarımı da eklemiştim. Tamam. Kullanacağım template'im bu arkadaşlar. Ben bu template'i e, biraz kendime göre şekillendireceğim. Yani ben buradaki bütün özellikleri kullanmak istemiyorum. Burayı değiştireceğiz. Yani bizim burada visitor kısmında ülke görmemize gerek yok. Satış kısmı, buradaki grafikler var. Belki bunları da değiştireceğiz. Mesaj kısmı, bunların hepsini düzenlememiz gerekecek. E, bu değişikliği sağlayabilmek için şöyle yapacağım. Şu indeksi e, bir kopyalıyorum arkadaşlar. H T M L içeriğini bir kopyalıyorum bu indeks. Bakın şöyle bir kopyaladım. Daha sonra şunu yapacağım. Dashboard e, layout C S H T M L'im vardı ya. Bunu kopyaladığım kısmı komple buraya yapıştırıyorum. Evet, şu render body içerik göstereceğim alan. Burası kalacak. Peki burayı nereye ekleyeceğim? Burayı buluyorum. Yani render body dediğimiz zaman render body nereye eklenecek? Bakalım. Render body'yi düşünüyorum. Nereye eklesem daha e, sağlıklı durur diye düşünüyorum. Container fluid.
Bakınız, şurada bir content diye bir alan var. Yani e, section class content container fluid. Şurayı bulmam lazım arkadaşlar. Content'in içerisinde container fluid diye bir alan var. Burayı bulmam lazım. Render body'yi oraya ekleyeceğim. Evet, şurası main content. Evet, bakınız main content diye bir yorum açılmış. Onun içerisinde container fluid var. Render body'yi buraya ekledim. Şimdi bu H T M L'i parçalamaya çalışacağız. Yani bu tasarım hazır. Ben bu sayfa içerinin şu kısımların komple ne yapacağım? Gideceğim sayfaya göre içeriklerini değiştireceğim. Yani burada her şey gözükmeyecek. Bunu e, sağlayabilmek için şu e, template'i komple bir okumam gerekiyor. Footer, content, wrap. Şimdi burada section açılmış. Main content açılmış. Main content kapatılmış. Burada container fluid açılmış. Container fluid nerede kapatılmış? Bunu buluyorum. Evet, container fluid burada kapatılmış. Şimdi ben container fluid'in kapanışını bulmam gerekiyor. Şurayı komple seçtim. Container fluid'in kapanışına kadar buluyorum arkadaşlar. Evet. Container fluid'e kadar buldum. Burayı kestim arkadaşlar. Burayı kestim. Bunu bir yine nota yazayım. İhtiyacım olabilir. Yani bu e, içerik kısmıydı. Tamam. Render body'yi doğrudan div'in içerisine taşıdım. Şu an ne yapmış oldum? Bakınız, projemizi açtığımız zaman ne oluyordu? Direkt main diye bir yazı görüyorduk. Yani e, template'i değiştirmeden önce bu template geliyordu ama burada main yazıyordu. Şimdi bu template gelmeyecek. E, dashboard'umuzun artık farklı bir template'i var. O template'i göstereceğiz.
Şimdi bunun haricinde bir de layout'ta değişiklik yapmam gerekiyor. Bakınız alt layout C S H T M L'de de yapmıştık biz bu işlemi. Ne demiştik? Ee, sonsuzluk slash assets altındaki. Burada da farklı bir e, tanımlama yapacağım. Şimdi doğrudan plugins altında değil. E, ne diyeceğim? Asset slash, bakıyorum şöyle klasörüme geldim. Asset slash dash, dashboard. Tabi burada birçok şeyi değiştirmemiz gerekecek JavaScript e, kullanacak yerlerde ama ben standart bütün sayfalarda aynı şekilde düşünerek, farklı bir JavaScript eklenmeyeceğini düşünerek bunların hepsini tanımlıyorum. Aslında bunlar sayfayı kastırıyor. Bunların hepsi kullanılmıyor olabilir template'te. Ben hepsini kullanılıyor şeklinde düşünerek bunları ekliyorum. Evet. Şimdi projemi açabilirim. Önce bir login olalım ve dashboard main'i görelim. Bakalım tasarım istediğim gibi geliyor mu? Girişe bastım. Evet. Dashboard. Dashboard'un içinde main yazıyor. Buradaki main artık nereden geliyor? Ben bunu biliyorum. Buradaki main e, main C S H T M L içerisinden geliyor. Yani ben main C S H T M L'in içerisine az önce kestiğim kodu taşırsam burada main yazmasın, buradaki tasarım gözüksün diyebilirim. Bakınız dashboard main'i tekrar yeniledim. Artık burada main değil de bu content gözüküyor. Yani gidip C S H T M L'lerin içerisinde H T M L gösterirseniz H T M L gözükür. E şuradaki verileri veri tabanından çekerseniz veri tabanındaki bilgiler gözükür şeklinde bunları tamamen değiştirebiliriz.
Yani bunlar tamamen bizim elimizde artık. E, main bu şekilde kalsın arkadaşlar. Şimdi main'in altında, e, dashboard'un altında ba- başka neler bulunacak? Bunları biraz düşünmemiz lazım. Şu soldaki linkleri biraz değiştirmemiz gerekecek. E, ben bunu bu şekilde istemiyorum örneğin. Burada örnek olarak göstermiş altı altı sekmeler var. Bu multi level.